Herkese merhaba değerli dostlar. Bir analiz eğitim videosuyla daha karşınızdayım. 2022'nin birinci çeyrek bilançoları gelmeye devam ederken ben de bu süreçte fırsat buldukça merak ettiğim şirketlerin bilançolarını inceledim ve bilançolardaki son durum nedir sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Videomuza geçmeden yasal uyarımızı yapalım. Arkadaşlar videoda yer alan fikirler, bilgiler, yorumlar hiçbir şekilde yatırım danışmanlığı kapsamında değil. Özellikle bunun altını çizelim lütfen. Tamamen bir analiz, bir eğitim videosu olacak. Şimdi arkadaşlar küçük yatırımcı dostlarımın en çok yaptığı hatalardan biri nedir? Elinde var olan şirkette bir duygusal bağ kurmak. Yani şirket düştüğü zaman bunu kabullenememek ya da şirket kötü bir bilanço açıkladığı zaman bunu kabullenememek ya da beklediği yıl sonu karı açıklamayınca bunu kabullenememek gibi durumlar vardır. Ve ben var olan bir şeyi analiz ettiğim zaman ya da yorumladığım zaman bu konuda bazen tepki alabiliyorum. Ha, sorun değil, herkesin fikrine saygı duyuyorum ama ben bilançoda ne açıklanmışsa, şirket bizlerle ne paylaşmışsa onları dile getiriyorum. Borsada duygusallığa yer yok arkadaşlar. Sağlam, çelik gibi bir iradeniz olmak zorunda eğer ki borsada işlem yapacaksanız. Şimdi arkadaşlar genel itibariyle şöyle Ereğli Demir Çelik'in açıklanan bilançosuna ve maliye tablosuna ve en önemlisi faaliyet raporuna beraber bakacağız. Biraz sohbet havasında bir video olacak. Bazı arkadaşlarımız uzattığımız için sıkılıyor olabilecek. Yani ben dediğim gibi olması gerekeni son noktasına kadar sizlerle paylaşacağım. Son karar tabii ki her zaman için sizde. Şimdi arkadaşlar şunu belirteyim. Bilançoda seçtiğim tarih aralıkları geçen senenin aynı dönemini aldım ve özellikle 2021'in 12 yani 4. çeyrek bilançosuyla karşılaştırmak istedim. 1. çeyrek bilançoyu. Şimdi şöyle bir baktığımızda dönen varlıklar arkadaşlar geçen senenin Mart ayında yani 1. çeyrek bilançoda 27 milyar iken 67 milyar seviyelerine çıkmış. Dönen varlıklarda gayet güzel bir artış var. 4. çeyrek bilançoda 65 milyarmış, 67'ye çıkmış bir artış var mı? Gayet tatlı, güzel bir artış var, sorun yok. Peki biz ne diyorduk arkadaşlar? Bilançoda dönen varlıklarda en önemli belli kalemler vardır. Bunlar işte nakit ve nakit benzeri kısımlar ve en önemlisi diğeri stoklardır arkadaşlar. Şimdi dönen varlıklarda nakit ve nakit benzeri yani hali hazırda şirketin kasasında ne kadar cash para var ona bir bakalım. Geçen sene bu dönemde 8 küsür milyar olan para aynı dönemde 15 küsür milyar liraya çıkmış. Yani ortalama 2 kat kasasındaki nakit ve nakit benzeri arkadaşlar kalemini arttırmış. Bu gayet güzel bir durum. Şimdi bakın bazı arkadaşlarımız şöyle bir bilanço tahmini yapıyor. Şimdi adam diyor ki ya diyor geçen sene bu adam yıl sonunda işte 23 küsür milyar nakidi vardı. Eğer ilk çeyrekte bunu 15 yaptıysa kesinlikle 4. çeyrekte bunu 4 ile çarpıyor, 60-70 milyar olur. Arkadaşlar bu çok basit bir bakkal hesabıdır. Eğer ki işler evet sizin istediğiniz gibi giderse yani her çeyrek bilançoda daha da daha da daha da arttırırsa belki 60 milyarı da geçer. Ama unutmayalım ki Dünyada yaşanan bir enflasyon var. Bu enflasyon daha da ileri kötü boyuta giderse stagflasyon yani durgunluk dediğimiz bir döneme geçeceğiz. Lütfen bunu unutmayın ki keza az sonra size faaliyet raporunda göstereceğim. Dünya genelinde Mart ayında yani ilk çeyrekte demir ve çelik sektöründe nasıl bir düşüş yaşanmış zaten şirket bize bunları söylemiş. Evet arkadaşlar, şöyle devam edelim. Bakalım peki stoklarda nasıl bir artış var? Geçen senenin aynı dönemde 12 küsür milyar olan stoklarını 36 küsür milyara çıkarmış. Yani 3 katı kadar bir stoku var. Bu da gayet güzel ve başarılı bir şey. Bu şirketin çok güzel bir şekilde sipariş aldığını, çalıştığını bize gösteriyor. Buraya kadar sorunumuz yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer bir önemli kalemimiz de mesela varlıklar nasıl artmış? Mesela varlıklar çok önemlidir şirkette. Bakın geçen sene bu dönemde 63 küsür milyar olan varlıklar 135 milyara çıkmış. Yani iki kattan fazla varlıklarını arttırmış. Bu da gayet güzel bir durum. Peki şuraya baktığımızda arkadaşlar bilançoda diğer önemli bir kalemimiz ne demiştik? Maddi duran varlıklar. Maddi duran varlıklarına baktığımızda geçen senenin Mart ayında yani birinci çeyrek bilançoda 30 milyar olan maddi duran varlıkları 56 milyara çıkmış şirketin. Ortalama iki kat arttırmış. Buraya kadar hiçbir sıkıntımız yok. Şirketin bilançosu gayet güzel duruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir borç kısmına bakacak olursak, kalemler o kadar çok ki arkadaşlar biraz bulmakta zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Bakın finansal borçlara geldik. Kısa vadeli yükümlülükler. Arkadaşlar geçen sene 12 milyar olan kısa vadeli yükümlülüğü yani şirketin bir yıl içerisinde ödemesi gereken yükümlülük 32 milyara çıkmış. Bakın bu göz ardı edilecek bir durum değil. Ortalama 3 kata yakın bir kısa vadeli yükümlülük var. Ve özellikle şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın 4. çeyrek bilançoda 23 milyar olan kısa vadeli yükümlülük 32 milyara çıkmış. Yani 3 ay içerisinde ortalama 10 milyarlık bir kısa vadeli yükümlülük daha gelmiş. Bunun nedeni de zaten bilançoda açıp güzelce incelediğinizde çok güzel açıklanmış. Nedir? Hızlı bir şekilde geçecek olursak şirket arkadaşlar yabancı para birimiyle ithalat ve ihracat yaptığı için borçlanması da yabancı para birimi üzerinden oluyor ve buradaki fark genel itibariyle işte aradaki kur farkının hani geçen senenin ya da işte yıl sonunun dolar kuruyla hesaplanan kısa vadeli yükümlülüğün 3. aydaki dolar kuruyla hesaplaması sonucunda o aradaki yabancı para kaynağından çıkan bir fark var. Bunu da unutmayalım. Devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir öz kaynaklarda nasıl bir değişim var? Onlara da bakmak istiyorum. Bakın arkadaşlar geçen sene 42 milyar olan öz kaynakları 83 milyara çıkmış. Şimdi kimi arkadaşlar diyor ki ya bu dördüncü çeyrekte öz kaynağı 84 milyardı. İşte şu 3 aylık sürede sadece 1 milyar mı arttırmış? Hayır arkadaşlar, bakın bu süre içerisinde biliyorsunuz ki efsane bir temettü dağıttı şirket. Yani şu öz kaynakların Aralık ile Mart arasındaki süre içerisinde çok ciddi artmamasının sebeplerinden biri de şirketin temettü dağıtmış olması. Ben olumsuz bir durum görmedim arkadaşlar. Şöyle devam edecek olursak peki Genel itibariyle gelir tablosunda, yani satışlarda ne kadar gelir elde edilmiş, bunlardaki maliyetler artmış mı, net faaliyet karımız nedir? Bir de onlara bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle şirketimizin bakın geçen sene Mart ayında, yani birinci çeyrek bilançoda 10 milyar olan satış gelirleri 29 milyara çıkmış. Gayet güzel bir satış gelirinde artış var arkadaşlar. Satışların maliyetine de baktığımız zaman işte diyorum ya, enflasyon ciddi anlamda şirketlerin bilançolarını böyle yükseltirken ama ciddi anlamda da aynı zamanda maliyet getiriyor çoğu şirkete. 6.8 milyar olan maliyet 19.7 milyara çıkmış arkadaşlar satışların maliyeti. Ve devam ediyoruz, bakın brüt kâra baktığımızda, yani nedir brüt kâr? İşte vergiler, amortismanlar, faiz giderleri düşmeden önce var olan kârdır arkadaşlar. 3.6 milyarken geçen senenin Mart ayında 9.4 milyara çıkmış arkadaşlar. Ve devam ediyorum, net faaliyet karı bizim için en önemli olan arkadaşlar. Yani bütün borcu, harcı, vergiyi, amortismanı, şunu bunu düştükten sonra ne kadar net faaliyet karımız kalmış? 3.4 milyar iken arkadaşlar geçen senenin Mart ayında ortalama 9 milyara çıkıyor. Net faaliyet karında da gayet güzel bir artış var. Sıkıntı yok şirkette arkadaşlar. Genel itibariyle Ereğli'nin bilançosunu şahsım adına beğendim. Olumsuz bir durum var mı derseniz, yani ben çok da olumsuz bir durum görmedim ama faaliyet raporunda dikkatimi çekenler ve analistlerin yıl sonu Ereğli için beklentileri biraz açıkçası aklımda soru işareti bıraktı. Onlar da nedir sizlerle paylaşmak isterim. Şimdi bakın arkadaşlar, bu şirketimizin bizimle paylaşmış olduğu faaliyet raporu birinci çeyrek. Şimdi şöyle faaliyet raporuna baktığımızda bakın ne demiş? Önemli oranlar, yani şirket açısından önemli olan yatırımcının mutlaka takip etmesi ve bilmesi gereken oranlarda nasıl bir değişiklik var? Şimdi bakın arkadaşlar, 1 Ocak 31 Mart 2022 tarihinde brüt kar marjı %34.9'dan 32.4'e düşüyor. Bakın karlılık var ama karlılıktaki marj düşüyor. Dikkatinizi çekmek isterim. Bakın finansman gelirleri diyor. Finansman öncesi faaliyet marjı, yani FAVÖK diye nitelendirdiğimiz terim. Bakın 33.1'den 30'a düşüyor bu senenin Mart ayı birinci çeyrek bilançosunda. Bakın FAVÖK marjı 37 nokta küsürden 33'e düşüyor arkadaşlar. Dönem kar marjı 25.9'dan 20'ye düşüyor. Ana ortaklığa ait dönem karı 25'ten 19'a düşüyor. Yani genel itibariyle kar marjlarına baktığımızda evet şirket kar etmeye devam ediyor ama geçen sene diyor ben daha çok kar etmiştim şu anki dönemle kıyaslayacak olursak. Bunun diyorum ya nedenleri bellidir. Sayısal olarak baktığınızda kar büyümüş gibi görünebilir ama bu süre içerisinde enflasyonun getirmiş olduğu maliyetlerin artması, vergilerin artması vesaire vesaire gibi kalemler bu kar marjlarında düşüşlere sebep olmuş arkadaşlar. Zaten bakın şöyle devam edelim. Şirket bizimle şurada paylaşmış. Bakın işletmenin faaliyet gösterdiği sektör hakkında bilgi demiş. Şimdi tamam, Ereğli mükemmel bir firma, sözümüz yok, ülkemizin gururu ama bunları da göz ardı etmeyin. Benim kızdığım nokta bu.
2022 yılı Mart ayında dünya ham çelik üretiminin yıllık bazda 5.8 düşüş göstererek 161 milyon ton olarak gerçekleşti. Bakın düşüş. Yani evet satıyoruz ama geçen seneye kıyasladığımızda 5.8'lik bir düşüş var sektörde. Bu yıl Ocak-Mart döneminde dünya ham çelik üretimi yıllık %6.8 düşüşle 456.6 milyon ton seviyesinde yer aldı. Bakın devam ediyorum. Mart ayında Asya'da gerçekleşen ham çelik üretimi önceki yılın aynı ayına göre %5 düşüşle 118.6 milyon ton olarak kaydedildi. Devam edelim arkadaşlar. Bakın BDT ülkelerinin ham çelik üretimi yıllık bazda %19.2 düşüş göstererek 7.4 milyon ton olurken Rusya'da söz konusu dönemde yıllık 1.8 düşüşle vesaire vesaire. Bakın hep bir düşüşten bahsediyor. Zaten çoğu ekonomistin de sizlere anlatmak istediği ya da Amerika'da var olan enflasyonun tehlikeleri aslında bunları anlatıyor bize arkadaşlar. Tamam, şirketler kar etmeye devam eder, şirketler büyümeye devam eder ama dünya çapında, ülkemizde, Avrupa'da gelişmekte olan ülkelerde enflasyon bu şekilde devam ederse diyor, bir yerden sonra sistem tıkanacak. Yani böyle bir mantık yok. Şimdi gidiyoruz, nedir? İşte demir çelik sektöründe işte atıyorum demirin tonu 20.000 TL. 25 oldu hadi hurra alalım. 30 oldu hadi hurra alalım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Piyasa bir yere kadar ısınır, bir yerden sonra artık enflasyon ciddi bir boyuta gelirse sistem kilitlenir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Zaten çoğu ekonomistin de ülkenin de korktuğu durum bu. Üretimin durması, yaşamın durması. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın 14. sayfaya geldiğimizde satışlardaki gelişmeler diyor mesela. Bakın şirket bizimle başka bir şey daha paylaşıyor. Demir çelik sektörü ülke ekonomileri için diyor lokomotif görevi görmektedir. Türkiye bu sektörde hem üretim hem de tüketim bakımından dünyanın önde gelen ülkelerinden biridir. Dünyanın 8. büyük çelik üreticisi ve tüketicisi olan ülkemizde 2022 yılı ilk 2 ayında çelik üretimi bir önceki yıla göre %3 azalarak 5.9 milyon ton seviyesinde gerçekleşmiştir. Bakın bir azalıştan bahsediyor. Lütfen faaliyet raporunu ve şirketin açıkladığı bilançoları daha da ayrıntılı inceleyin. Ben inceledim. Ben fazla da uzatmak istemiyorum videoyu ama dediğim gibi bilanço güzel ama faaliyet raporunda şirketin bizlerle paylaştığı bu ayrıntılar dikkatimi çekti ve sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi gelelim bir de şirketimizin işte rasyolarındaki son durum nedir ve analistler yıl sonu Ereğli için nasıl bir kar tahmininde bulunuyor? Kaç tane analist yorum yapmış ona bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle ekrandan da görüleceği üzere bakın kırmızı kötü anlamda gelir. Açık yeşil, orta güzel, koyu yeşil çok güzel. Hızlı bir şekilde özetleyecek olursak. Şimdi fiyat halen diyor ki dolar bazında kötü. Ne demek istiyor? Yani dolar bazında halen ucuz. Bu güzel bir şey. Devam ediyoruz. Fiyat kazanç oranı idare eder diyor. Bakın çok iyi değil ama güzel. Piyasa değeri bölü defter değeri gayet idare eder. Güzel. Bakın firma değeri bölü FAVÖK çok iyi diyor.
Devam ediyoruz. Karlılık iyi, borçluluk orta seviyede, hani çok da kötü değil, çok da iyi değil ama borçlu mu şirket? Evet, borçluluğu var zaten, demin de onu sizlere söylemiştik. Temettü verimi zaten hepinizin bildiği gibi çok iyi. Şimdi gelelim analistlerin tavsiyelerine. Bakalım şirket için nasıl bir yıl sonu kar beklemişler. Şimdi bakın arkadaşlar, demin de yayının başında söylediğim gibi buradaki analistler alanında uzman kişiler. Şimdi bizim insanoğlunun hani hep diyoruz ya işte ruhu okşanmayı sever. Egolu yaratıklarız çünkü. Yani şimdi kalkıp analistler mesela ya yıl sonu EREĞLİ şu kadar kar beklediği zaman ayakta alkışlarız. Ama o kar beklentisini düşürdüğü zaman hemen bir saldırıya geçeriz. Lütfen borsada, piyasalara, şirketlere bu açıdan bakmayın arkadaşlar. Şimdi bakın örnek veriyorum, 2021'in Aralık ayında 13 milyarlık bir kar beklentisi vardı. Beklentiyi aştı ve 15 milyara kadar çıktı. Yani %18'lik bir yanılma payı var. Var mı? Bakın karda da yanılma payı varmış. Ama diyorum ya bakın 2022 Aralık'a geldiğimizde konsolidasyon net kar tahmini arkadaşlar analistlerin 12 milyar. İşte bu da diğer dikkatimi çeken bir faktör. Yani şimdi demin şuraya bakıyoruz, hani diyoruz ya işte ilk ayda ya bu kadar kar etmiş, nasıl olur yıl sonu böyle bir tahminde bulunur? Bakın bunu ben bilemem. Bunu buradaki analistlere sormak lazım ama işte dediğim gibi 12.3 milyarlık bir kar beklentisi var analistlerin. Kaç tane analist bu konu hakkında fikir beyan etmiş? Toplam 11. 10 tanesi al demiş, bir tanesi de kararsız kalmış. Ama analistlerin arkadaşlar kar tahmini bu şekilde, sizlere de bildirmek istedim. İşte ben bunu gördükten sonra da faaliyet raporunu açtım. Acaba dedim hani şuradaki bahsedilen düşüşlerden dolayı mı? Yani ilerleyen süreçte işte enflasyon daha da fazla artacağını, maliyetlerin daha da çoğalacağını, bu enflasyonun hızlı artışı sektörlerde bir yavaşlamaya mı sebep olacak? Bu yüzden mi analistler böyle bir tahminde bulunmuş diye de kendimce analiz ettim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına Telegram grubumuzun linkini bırakacağım. Sohbet linki arkadaşlar. Videoda aklınıza takılanlar olursa Telegram'daki sohbet grubumuza katılabilirsiniz. Orada da aklınıza takılanı sorabilirsiniz. Videomuzu bitirmeden önce de yasal uyarımızı tekrardan hatırlatalım ve sizlere bol kazançlı mutlu günler dileyelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere.